Herkese merhaba. Bugün bir insanın başına gelebilecek en kötü hislerden birinden bahsedeceğiz. Hangi his mi? Tabii ki ait hissedememek. Bu hisse birçok şey sebep olabilir. Kendini bulunduğun ortama bir türlü konumlandıramadığında, sürekli sorguladığında, ani kayıplar yaşadığında, travmatik olaylarla karşılaştığında veya hayatında büyük değişiklikler olduğunda ortaya çıkabilir. Genelde içinde olduğumuz yere uyum sağlamakta zorluk yaşadığımızda boşluk duygusu oluşuyor. Kendine ben burada olmalı mıyım sorusunu sormaya başlıyorsun. Belirsizliğin içinde boğuluyor gibi hissediyorsun ve nereye ait olduğunu bilemiyorsun. Aslında her alışma sürecinde buna benzer duygular üç aşağı beş yukarı yaşanır. Ama o alışma sürecini zorlaştıran şeyler varsa bu hisler katlanarak artar ve insanı ele geçirir. Ben hayatım boyunca memur çocuğu olmamdan mütevellit sık sık okul değiştirdim. Şehir değiştirdim, sürekli taşındık. O yüzden alışmaya çalışmanın ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Bayağı idmanlıyımdır. Nispeten de kolay adapte olurum. Zaten adapte olmanın belli üç beş tane triği var. Mesela kendine yeni rutinler oluşturmak, bulunduğun ortamda kendi benliğine alan açmak, işleri kendi tarzında yapmak falan filan. Ama yeni iş yerim birebir de adapte olma sürecim uzun sürdü ve bir türlü oturmadı. Çünkü Hasan Hoca tarafından sürekli engelleniyordum. yirmi dört bölümdür konuşuyorum. Bence artık benimle ilgili şu bilgi sizde var. Genel anlamda çözüm odaklı bir insanım. Zihnim sorunları tespit etmek ve onları çözmeye çalışmak üzerine programlanmış durumda maalesef. Bu yüzden gittiğim yerde hemen bir sorun tespiti yaparım. Hızlıca o sorunları çözmek için de harekete geçerim. Sorunların bana tek tek söylenmesine hiç gerek yok. Ben zaten o işi kendi kendime yapıyorum. Doğal olarak birebire gittiğim andan itibaren hemen eksikleri tespit etmeye başladım. Mesela o deneme okuma sisteminin eksik olması benim için büyük bir dertti ve hemen onu çözmek için çalıştım ve çözdüm de. Mesela öğrenci bilgi formu diye bir şeyin varlığından haberleri bile yoktu. Hemen yapmaya başladım. Hasan Hoca buna ses etmedi ama ilgilenmedi de. Ben öyle kendi kendime takıldım gibi oldu. Yapmak istediğim diğer şeylerin hepsinde onunla konuşmam ve ikna sürecine girmem gerekiyordu. Mesela randevu sistemi kurmak istedim. Her öğrencinin randevulu bir rehberlik saati olsun. Birebir görüşeyim, ders programı yapayım, takibini yapayım dedim. Öğrenciler nasıl gelecek, gelemezler dedi, yer yok dedi, velilere yük olursun dedi. İzin vermedi. Sonra tamam dedim, bireysel yoksa toplu olsun. Her sınıfın ders programına bir saatte rehberlik ekleyelim. Ben sınava kadar stresle başa çıkma, zaman yönetimi vesaire etkinlikleri yaptırayım. Öğreteyim çocuklara dedim. Dedi ki öğretmenlerin programlarını kaydırmamız gerekir. Hocalar zaten çok dolu, değişiklik yapamayız. E onlar öğretmendi de ben değil miydim? Bir şeyler yapmak istiyordum. Sadece deneme hazırlayan, ayak işleri yapan ve ortalıkta dolanan bir insan olmak istemiyordum. Sonra web sitesi kurmak istedim. Dedim ki üyelik sistemi gibi girsin her öğrenci, sınav sonuçlarını, haftalık ödevlerini falan görsün. Online karnesi olsun, her ay karne alsın. Bakın bunu tek başıma yapmaya hevesim vardı. Biz okul değiliz dedi, izin vermedi. Bu fikirleri Mustafa Hoca'ya söyleseydim havada tutardı ve beni tüm işlerden alıp bu işleri yapmam için bana alan açardı. Zaten ben sürekli Mustafa Hoca ile Hasan Hoca'yı karşılaştırırken buluyordum kendimi. Mustafa Hoca otuz altı otuz yedi yaşlarında bir adamdı. Hasan Hoca elli elli bir yaşlarındaydı. Bir kere zaten yaş farkından dolayı hayata bakış açısı olarak farklı olmaları çok normaldi. Yeniliklere açık olmak daha gençlerin özellikleriyken Yeniliklere tamamen kapalı olmak birazcık daha ileri yaşların yaptığı bir davranış kalıbı. Çünkü hayatını hep belli bir kalıba göre yaşamış oluyorlar ve o kalıbın dışına çıkmak istemiyorlar. O kalıbın dışına çıktıkları zaman kendilerini güvende hissetmiyorlar. Hayatları boyunca bir sürü sınavdan geçmiş oluyorlar ve o sınavlar sonucunda bir felsefe geliştiriyorlar. Ben bu felsefenin dışına çıkarsam zarar görürüm, yanlış yaparım ve ilerleyemem düşüncesine kapılıyorlar. Bir de o kadar yaş aldıkça kaybedecek şeyleri çok oluyor. Bu her insan için geçerli değil tabii ki, birazcık da karakter meselesi ama o yaşlardaki çoğu insanda gördüğüm davranış kalıbı genelde bu yönde. Ama Mustafa Hoca değişikliklere çok açıktı. Teknolojiye sıcak bakıyor. Yeni fikirlere aa olabilir hadi bir deneyelim gözüyle bakıyordu. Ben ona bir fikirle gittiğim zaman tamam bir dene görelim diyordu her zaman. Hasan Hoca ise ben ona bir fikirle gittiğimde yok o öyle olmaz diyordu. Aralarındaki en büyük ve en belirgin fark buydu. Hasan Hoca tüm sorunlar kendi çözüm yöntemiyle çözülsün istiyordu. Mustafa Hoca sorun çözülsün de senin yöntemin benim yöntemim fark etmez gözüyle bakıyordu. Hasan Hoca genel olarak tüm hayatında bir adım atmadan önce belki de beş yüz kere düşünüyordu. Ben bir sorunla ya da çözümle gittiğim zaman asla o konuşma orada sonuca bağlanmıyordu. Tamam bunu bir düşünelim deyip beni yolluyordu. Ama mesela aynı şekilde Mustafa Hoca'nın yanına gittiğim zaman hemen o anda düşünüyordu. Aklındaki soruları soruyordu. Şöyle mi olur böyle mi olur diye tartışıyordu ve onu o gün çözüme bağlıyordu. Evet birazcık daha uzun sürüyordu Mustafa Hoca ile konuşmalarımız. Saatlerce bir şeyi tartıştığımız da oluyordu ama genelde çözüme hızlı bağlıyorduk. Tabii ki her zaman doğru kararlar alamıyorduk. Bazen yanlış kararlar da alıyorduk. Ama bir konuda hata yaptıysak o hatadan da hemen geri dönüyorduk. Hasan Hoca'yla ise bir kararı çok zor alıyorduk ve çok geç alıyorduk. O karar genelde doğru bir karar oluyordu ama geç kalıyorduk. Kolay kolay yanlış yaptırmıyordu. İzin vermiyordu yani adam. Hata yapmaya, yanlış yapmaya izin vermiyordu. Ama bu bence iyi bir şey değil çünkü sürekli olarak bekleme modundaydı. Yanlış bir kararsa o yanlıştan dönmek de bayağı zaman alıyordu. Bir düşünelim, bir bakalım, sabret, dişini sık. Bana en çok söylediği cümleler bunlardı. Ben de hevesliyim, kanım kaynıyor, bir şeyler yapmak istiyorum. Bir Mercedes gibi gaza bastığın an uçacak kadar enerjiye ve donanıma sahipken bana Tofaş muamelesi yapıyordu. Bu da benim canımı inanılmaz sıkıyordu. Alışma sürecimi geciktiriyordu. Kendimi işlevsiz hissediyordum ve bu histen nefret ediyordum. Asla tahammül edemediğim hislerden bir tanesiydi kesinlikle. Bir de Mustafa Hoca her zaman kritik yapardı. Kurduğumuz bir sistem mesela nasıl çalışıyor? İyi gidiyor mu? Sen sonuçtan memnun musun? Bunu sorardı. Süreç içerisinde sürecin nasıl gittiğini takip ederdi. Ama Hasan Hoca uzaktan takip ederdi. Seninle beraber takip etmezdi. Böyle sinsi sinsi uzaktan gözlemlerdi sürekli. Sonra sen o sistemde bir hata yaptıysan ya da bir sorun olduysa onu çözmeni beklerdi. Ama diyelim ki sen çözemedin, gözünden kaçtı. Seni kenara çekerdi. Bak sen hata yapıyorsun. Burada sorun var derdi. Yani Mustafa Hoca süreç içerisinde bir eşlikçiyken Hasan Hoca sürecin sonunda bir hakem gibi davranıyordu. Mustafa Hoca çok iyi bir antrenördü. Seni geliştiriyordu, takip ediyordu, ihtiyacına ve o anki durumuna göre konumlanabiliyordu. Ama Hasan Hoca sürecin en sonunda not veren bir hakem gibi sadece sonucu değerlendiriyordu. Onda da iyi olan şeyleri asla tebrik etmiyordu. Sadece kötü olanlara bak burada yanlış yapıyorsun şeklinde yorumluyordu.
Bu onun öğretme şekliydi. Babamla ikisi beni yetiştirdiklerini sanıyorlardı ama aslında beni çürütüyorlardı, farkında bile değillerdi. Hani böyle bir bitkiyi onun için uygun olmayan bir toprağa ekerseniz yaprakları solar ya, öyle solduruyorlardı beni. Çünkü her insan aynı şekilde öğrenmez. Her insan aynı şekilde gelişemez. Gözden kaçırdıkları nokta tam olarak burasıydı. Hasan Hoca kesinlikle iyi bir öğretmendi ama benim için iyi bir öğretmen değildi. Orada çok insan yetiştirdi, çok öğretmen yetiştirdi ama maalesef beni soldurduğunun farkında değildi. Tabii süreç içerisinde öğrettiği şeyler illaki oldu. Mesela bir gün kapanış yaparlarken beni de yanlarına çağırdı. Hesapların nasıl yapıldığını falan öğretiyor işte. Elime bir balya para verdi, say bunu dedi. E ben para saymayı bilmiyorum. Hayatımda hiç o kadar parayı bir arada görmemişim. Baktı ben parayı sayamıyorum. Ondan sonraki bütün kapanışları benimle yapmaya başladı. Bütün paraları bana saydırıyordu ki öğrenmem için. Ki gerçekten orada öğrendim. Muhasebe sistemlerini öğretti. Mesela kurumun resmi yazı işleri oluyordu. O işlerin çoğunu normal şartlarda müdürün yapması gerekiyordu. Bana prosedürü öğrenmem için o işleri de yaptırıyordu. Bazen il müdürlüğüne, belediyeye falan gitmek gerekiyordu. Bana arabasını veriyordu. Git şu işleri hallet gel falan diyordu. Resmi evrak sürecini yönetmeyi öğrenmiştim bu şekilde. Tabii ki beni geliştirdiği noktalar vardı ama mesleğimle alakalı ya da kendi vizyonumla alakalı bir şeyler yapmama hiç müsaade etmiyordu. Belki de korkuyordu. Bunu şu an düşündüm. Benim vizyonum onunkinden çok farklıydı ve değişmekten korkuyordu belki de. Anlamamaktan, kontrolün kendisinden çıkmasından korkuyor olabilirdi. O yüzden izin vermiyordu belki de. Zaten kontrolün tamamen onda olmasını seven bir insandı. Arka planda böyle sebeplerin olduğuna da eminim. Tabii böyle anlatınca Hasan Hoca sanki kötü biriymiş gibi algılanmasın. Ben patronluğunu kesinlikle beğenmiyordum ama bu adam bana hayatımdaki belki de en büyük derslerden birini verdi. Benim iç dünyamla ilgili yaşadığım kritik kırılmalardan bir tanesi Hasan Hoca sayesinde oldu. Bakalım patronum bana nasıl insanlık dersi vermiş? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.